Azerbaycan'ın kurucu lideri Haydar Aliyev'in doğumunun 100. yılı. Aliyev'in fikirleri ve attığı adımlar Azerbaycan ve Türkiye ilişkilerinin gelişmesinde de büyük rol oynadı. İstanbul'da ve Ankara'da düzenlenen konferanslarla hem Aliyev anıldı hem de Türkiye-Azerbaycan ilişkileri değerlendirildi.
Məsəl üçün, bu savaş haqqında konuşarkən
Azerbaycan'ın kurucu lideri Haydar Aliyev, İstanbul'da İbni Haldun Üniversitesi'nde düzenlenen konferansta anıldı.
Azərbaycan öz dövlətçiliyini gücləndirir. Azərbaycan-Türkiyə qardaşlığı, Azərbaycan-Türkiyə dostluğu güclənir. Amma bunun təməlini Heydər Əliyev qoymuşdu 90-cı illərdə.
Haydar Aliyev'in pek çok kez ifade ettiği gibi iki devlet tek millet anlayışı Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin ilerlemesinde de öncü oldu.
Haydar Aliyev iktidara geldikten sonra Türk devletleri ile, Türk dünyası ile olan ilişkilere de çok büyük önem verildi ve bu yönde olan gelişmeler bizim devletimizin dış politikasının önemli istikametlerinden birini oluşturdu. Türkiye ile olan ilişkiler dönüş yaşadı. Çünkü Haydar Aliyev ortak dilimiz, dinimiz, tarihimiz, bunlara çok büyük önem veriyordu.
Konferansta Azerbaycan'ın kurucu lideri Aliyev'in fikirleriyle ışık tuttuğu Türk Devletleri Teşkilatı'nın da günden güne güçlendiğinin altı çizildi.
Hem Azerbaycan hem Türkiye, Türk devletleri için müthiş bir lokomotiftir, müthiş bir ilham kaynağıdır. İkinci Karabağ Savaşı'na kadar Türkiye ile askeri tatbikatlar yapmaktan çekinen Kazakistan ve Özbekistan bile bugün Karabağ zaferinden ilham alarak Türkiye ile askeri tatbikatlar yapmakta.
Konferansta Ermenistan'ın saldırılarına da değinildi.
Daha dün, 2 gün evvel 3 tane Azerbaycan, Can Azerbaycan'ın askeri şehit edildi. 3-4 gün evvel Türk ve Azerbaycan bayrakları yakıldı. Böyle bir şey nasıl olur düşünebiliyor musunuz? Ya gençler, sizlere sesleniyorum. Düşünün bir kere. Savaştan sonra iki lider, Sayın Aliyev ve Cumhurbaşkanımız şunu söylediler. Artık bu coğrafyaya barış gelsin. İnsanlar el ele, kol kola yarınlarına daha güvenle baksın. Ama maalesef bu barış yerine sürekli savaşa yönelik, sürekli katliama yönelik bir takım davranışlar hep Ermenistan tarafından geliyor. Ama şunu iyi bilsinler ki demir yumruk bu sefer çift demir yumrukla sabrımızı taşırmasınlar.
Hacettepe Üniversitesi'nde Türk Cumhuriyeti ve Umumi Lider Haydar Aliyev konferansında Aliyev ve mimarı olduğu modern Azerbaycan'daki çalışmaları anlatıldı. Programa Azerbaycan Ankara Büyükelçisi Reşat Mammadov da katıldı. Mammadov, Haydar Aliyev'in dış politikada gösterdiği başarıdan söz etti.
Bağımsız Azərbaycanın təməlini Haydar Əliyev qoydu. Onun dış siyasətinin formülünü ortaya qoydu. Bu günlər onu biz davam etməkdəyik.
Mammadov, Türkiye-Azerbaycan kardeşliğinin önemine dikkat çekti. İki devletin birbirine güç kattığını söyledi.
Dünyada aynı milletten olan devletler çok. Arap devletleri, Slavyan devletleri, Avrupa'da Alman devletleri vesaire. Ama ruhu aynı olan, filosofisi aynı olan ulu önderlerimiz Azerbaycan'ın kederi, kederimiz, sevinci, sevincimiz, bir millet, iki devlet filosofisi üzerinde kurulan böyle devlet yok. Biz iki fakir kardeş devletler değiliz. Biz gücümüze güç katan devletlerik.